Arkadaşlar galiba kaybolduk. Boyka hadi yolu bulabilirsin sen. Boyka hadi bizi eve getir. Nasıl gideceğiz eve? Galiba buradan gelmiştik ya. Evet, orman videosu çek, orman videosu çek. Sürekli orman videosu istiyordunuz. Bugün Boyka ile birlikte ormana dalıyoruz. Evet, şimdi ormana girişimizi bu köprüyle beraber yapıyoruz. Boyka, şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Geç hadi. Bir dakika dur, sen geçtin, ben nasıl geçeceğim? Bekle. Videoya kapak fotoğrafı alayım derken buradaki ısırgan otlarına değdim. Bacağım çok fena yanıyor şu anda. Of. Evet, bu köprüyle beraber ormanımıza giriş yapmış bulunuyoruz. Boyka hadi. Boyka'yı birazdan salacağım. Ama aslında böyle rahat oluyor ya, beni çekiyor yukarı doğru. De işemese. Devam et hadi. Bana geliyor. Boyka üstümü mahvettin ya. Yürü. Elimde tabii 4 çeker bir makine olunca böyle ormanı kolay çıkıyorum. Yorulmadan. Boyka sağ olsun. <laughs> Ama yukarıda düzlüğe gelince orada Boyka'yı salacağım. Boyka hadi hızlı. Her yere kokusunu bırakıyor ya Boyka. Bir de şöyle artistik yapıyor. Artist misin oğlum sen? Yürü hadi hadi. Bak her yere kokusu. Bak yine artistlik yapıyor ya. Yeter Boyka. Yeter. Domuzların kokusunu mu alıyorsun? Ne yapıyorsun? Gerçi domuzlar kendine bölge belirlemek için tuvaletlerini yapıyorlar mı? Bilmiyorum ama. Gerçi burada başka köpekler, tilkiler, kurtlar, çakallar her şey var. Onlar kokusunu bırakıyordur. O yüzden Boyka da onların kokusunu duyup kendi kokusunu bırakıyor. Ondan sonra da biraz artistlik yapıyor. Gel hadi. Yine bir koku aldı. Ne kokusu oğlum o? Ha? Yine artistlik yapıyor. Bir şey kokularını duyuyor ama ne kokusu bilmiyorum. Kokluyor, ondan sonra böyle artistlik yapıyor. Evet, ormanlar kralı Boyka geldi. Boyka. Boyka hadi ya hadi. Allah Allah. Hadi 2 dakikada bir böyle artistlik yapıyor. Hadi yürü.
Bak yine bak. Boyka bu 10. 15. falan oldu ya. Yürü hadi. Evet, ormanlar kralı Boyka ormana giriş yapmış bulunmakta. Efsane geri döndü. <laughs> Arkadaşlar tek başımayım. Boyka ve ben ormana girdik şu an. İkimiz de sadece. O yüzden kameraman yok. Tek başına video çekiyorum. Böyle vlog tarzı. Boyka yine koku bırakacak ama büyük bir koku bırakacak. Burada kesiyorum. <laughs> Yaptığın da artistliği olmaz herhalde ya. Ne yapıyorsun oğlum? Yürü hadi. <laughs> Burada yavaştan salsam mı bilemiyorum. Şimdi karşımıza bir şey çıkarsa insan da dahi. Çünkü burası ıssız bir orman. Birden böyle karşımıza çıksa Boyka nasıl tepki verir bilemem. Çünkü burada yalnız olduğumuzu Boyka da biliyor. Şöyle biraz kendimi çekeyim ben ya. Boyka buraları bayağı özlemiş. Uzun zamandır gelmiyoruz. Eva'yı zaten getiremiyorum. Çünkü bildiğin üzere Eva hamile. Boyka bekle. Çok heyecanlı ya. Of, diken batıyor. Etraf diken. Zor yürüyoruz. Neyse. Yolumuza devam edelim. Çok fazla derinliklere girmek istemiyorum. Bugün tek başımayım. Karşıma ne çıkacağı hiç belli olmaz. Yani korkmuyor değilim. O ne lan? Bir şey değil, sakin. Kurgu falan değil arkadaşlar. Bir şey görürsem direkt söyleyeceğim. <laughs> Az önce kuş geçti. Ondan korktum bir an. Çalıların arasından kalktı. Domuza karşı bu ara belli bir tedirginliğim var. Boyka ne yapıyorsun? Hala artistlik yapıyorsun ya. Bir tane domuz gelse ağız... Neyse biraz Boyka'ya çekeyim. Aslan be. <laughs> Yürü hadi. Ya tamam yeter Boyka, yeter tamam. En kral sensin tamam. Tamam, en kral sensin. Sakin ol, sakin. Evet, Boyka bir ses duydu şu anda. Boyka ne sesi duydun? Hadi yürü. Bir şey duymamış. <laughs> Yanlış alarm. Yalnız ben bu ormanı unuttum. Eskiden biliyordum ama ya Boyka üstüm mahvoldu ya. Bence Boyka burada bir koku alıyor. O yüzden böyle yapıyor sürekli. Acaba ne kokusu? Domuz kokusu mu? Tilki kokusu mu? Yoksa çakal kokusu mu? Birazdan göreceğiz. Biraz daha derinliklere gidersek. Tırstım ya. Boyka gel buraya. Korktun mu lan sen de? Hı? Sen hala işiyorsun ya. Yeter. Bak hala artist yapıyor. Tamam tamam yeter yeter ya. Baksana şurayı dümdüz etti ya. Arkadaşlar gönül isterdi ki bu videoyu tek başıma çekmeyeyim. Daha geniş açıyla beni de görün ama tek başıma olduğum için elimden bu kadarı geliyor. Şu an tedirgin oldum. Uzun zamandır gelmiyorum bu ormana. Biraz daha gitsem kaybolacağız. <laughs> Ondan korkuyorum. Gerçi Boyka yol bulmada iyi ya. Daha önce çok kaybolduk bu ormanda. Boyka hep yol buldu. Boyka devam et. Yeter yeter. Burada bir koku alıyorsun. O ses ne? Ya Boyka senin yüzünden etraftaki sesleri duyamıyorum ya. Çatırtı sesleri geliyor ama. Kuş, böcek, kaplumbağa falan herhalde. Yine bir tırsmadım değil. Hadi devam edelim.
Boyka seni salmayacağım ya. Vazgeçtim Boyka'yı salmaktan arkadaşlar. Şu an çok derinlerde değiliz ama yavaş yavaş derinlere giriyoruz. Ve karşımıza bir şey çıksa tırmanabileceğim bir yer de yok. Yani Boyka'ya güveniyorum ama domuz sürüsü falan çıksa o zaman işimiz zor. İşte gönül isterdi ki Eva hamile olmasın, Eva'yı da alalım ama maalesef Eva'nın yavruları doğacak bir hafta içinde. Bundan önceki videoyu izlemeyenler izlesin arkadaşlar. Orada çok güzel bir haber verdim size. Eva hamile, yavrularımız olacak. Bir hafta içinde doğum bekliyorduk, hala olmadı yavrular. Ama bekliyoruz. Değil mi Boyka? Ot yiyor ya. Arkadaşlar köpekler neden ot yiyordu? Başı ağrıdığı için mi? Ben de bilmiyorum. Boyka arada böyle yiyor yani. Benim düşüncem iç parazitle alakalı olabilir ama normalde köpeklerin başının ağrıma sebebi yüzünden ot yediğini duyuyordum. Biraz yatalım şöyle dinlenelim ya ormanın ortasında. Gel salayım seni. Sen gez etrafı bir kolaçan et. Salamadım. Hah, tamam. Biz de şöyle biraz muhabbet edelim. Arkadaşlar söylediğim üzere Eva hamile. Yavrularımız olacak. Onunla ilgili zaten çok güzel videolar gelecek. Yavrular nasıl doğacak? Az çok tahmin edebiliyorum. Az çok değil yani belli. Boyka ve Eva gibi doğacak. İkisinin de kanı aynı çünkü. Eva'nın annesini bilenler biliyor zaten. Daisy daha önceki videolarda da söyledim, gösterdim. Fotoğraflarını gösterdim sizlere arkadaşlar. Eşek sıpası, eşek, eşek. Eşek. Bana bak. Şşş. Boyka hadi git, etrafta ne var? Bir kontrol et. Şöyle geziyor. Oğlum bak bir ses duyuyorum sürekli. Korkuyorum, tırsıyorum burada ya. Arkadaşlar bu arada bundan önceki videonun en güzel yorumlarını şu an aşağıda görüyorsunuz şöyle. Bu arkadaşlara teşekkür ederim bu güzel yorumlar için. Sizin de yorumlarınızın video çıkmasını istiyorsanız güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Boyka buraya gel. Sürekli etraftan değişik sesler duyuyorum, artık tedirgin oluyorum. Bundan sonra videoları böyle vlog şeklinde çekeceğim ya. Boyka'yı alacağım böyle gezdirirken. Ormana çıktığımızda falan. Bu şekilde böyle videolar çekeceğim. Aslan aslan. Şşt. Bu arada TikTok yayınları da yapıyorum. Oradan takip edebilirsiniz TikTok kullanıyorsanız. Arada böyle soru cevap şeklinde. Çok da belli bir hedefim yok zaten. Ama tabii canlı yayınıma gelirseniz neden olmasın. Boyka sana artık yeni bir tasma almanın vakti geldi galiba. Sene falan oldu bu tasmayı kullanıyorsun, yeter. <laughs> Arkadaşlar yeni bir tasma alsam bile sürekli Boyka ile böyle yerlere girdiğimiz için kirleniyor, yırtılıyor, paramparça oluyor yani. O yüzden sürekli yeni tasma alma ihtiyacı gerek duymuyorum. Yazın bol bol sosyal deney videoları falan çekeceğiz o zaman. Boyka yanıma gel hadi birlikte konuşalım, gel. Gel. Birlikte konuşalım gel. Yazın zaten bol bol sosyal deney videoları falan çekeceğiz. Yani Boyka'yı sürekli insanların içine sokacağız. O yüzden yeni tasmalar alacağım tabii. Ama şu an böyle sürekli ormanda falan gezdiğimiz için gerek duymuyorum. Çünkü paramparça oluyor, pisleniyor, yırtılıyor. Birkaç yorum gördüm bununla alakalı. O yüzden bunun da açıklamasını yapayım istedim. Boyka niye sürekli etrafa tutuluyorsun? Hı? Tedirgin ediyorsun beni. Eva hamile orada yatıyor.
Çıkamıyor dışarı. Gezdirmiyorum. Çünkü yavruları düşürme olasılığı olduğu için. Boyka burada keyif yapsın. Ormanda gezsin. Dolaşsın. Oh, keyif sana güzel. <laughs> Bak yine artistlik yapıyor ya. İşiyor işiyor artistlik yapıyor sürekli. Arkadaşlar bu arada benden çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram hesabımızı takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Pitbull Boyka hemen şöyle ayarlayamadım. Ha. Şöyle şurada sağ tarafta, dur bir dakika. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Boyka'nın ve Eva'nın güzel videolarını paylaşıyorum orada. Eva'nın bu aralar beslenmesine dikkat ediyorum. Boyka'nınkine o kadar dikkat etmiyorum ama hala ayı gibi görüyorsunuz yani. Boyka buraya gel. Bir şey konuşuyorum burada. Oğlum ben seni anlatıyorum burada. Sen uzaklaşıyorsun gidiyorsun ya. Gel buraya. Arkadaşlar Boyka en son kilosu ölçüldüğünde 6 aylık civarıydı. Şimdi şu an kaç kilodur bilmiyorum. Şu an 5 yaşına geldi. Aygır ya aygır. Ormanlar kralı Boyka. Bu aralar izlenmeler düştü ya arkadaşlar. Onu ne yapacağız? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum hepinizin. Daha çok video çekmemi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda çok konuştum ya. Benden sürekli video istiyorsunuz ama benim de belli işlerim ve gittiğim bir okulum var. O yüzden vakit buldukça böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Yani 68.000 olduk. Boyka buraya gel. Çok uzaklaşıyorsun ya. Biraz konuşalım gideceğiz. Hemen geliyor ya. <laughs> Kızdığımı anlıyor. Eşek eşek. <laughs> Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Sizlerin de destekleri sayesinde bayağı büyük bir aileye ulaşacağız. Boyka buraya gel ya. Bak bak hala uzaklaşıyor, gitti. Kamerada gözükmüyorsun bile Boyka şu an. Kafasına göre gidiyor. Neyse gitsin arkadaşlar, biz konuşmaya devam edelim. Belki ormanda bir şeyler bulur. Tedirgin oluyorum ya, bazen sesler geliyor ormandan. Boyka korur musun beni domuz gelse ha? Her videoda aynı muhabbeti yapıyoruz. Ben Boyka'yı arkadaşlar döverek seviyorum. Hani soruyorsunuz ya bana Boyka'yı hiç dövdün mü diye. Ben Boyka'yı döverek seviyorum, döverek. <laughs> Aslan ya. Bir maşallah da eksik etmeyin. Ormanlar Kralı Boyka'ya. Boyka bundan sonra senin lakabın Ormanlar Kralı Boyka. Tek ormanda video çeken Pitbull YouTuber'ı biziz galiba. Sürekli ormanda videolar çekiyoruz. Çünkü başka yapacak bir şey yok. Boyka'yı insanların içine fazla sokmuyorum bu aralar. Zaten ormana yakınız, hemen böyle kolayca girip gezebiliyoruz. Ama tabii bunun da bir riski var. Değil mi Boyka? Uzaktan sesler geliyor. Boyka da tutuluyor, ben de tutuluyorum. Bak Boyka bayağı bir tutuldu şu an. Boyka o ne oğlum? Gaza getireyim de biraz gitsin. Hadi git bak. Git bak. Yürü. Gidiyor sanki bir şey yapabilecek ya. <laughs> Hadi git bak. Yürü. Çok güveniyor kendine ya. Domuz gelse böyle öldürürüm havalarında ama göreceğiz. Bir ara domuz avına da gitmeyi düşünüyoruz Boyka'ya. Ya domuz avı değil aslında. Domuz avı bizim yiyeceğimiz <laughs> değil. Ama nasıl yapacağız? Ormanın belli bir bölgesine, güvenli bir alana pusacağız. Elimizde silahlarla birlikte. O geceyi Boyka ile birlikte orada geçireceğiz. Tabii tek başıma olmayacağım. Bunun da bir riski var yani. Domuzlar saldırıyor gerçekten. Tehlikeli hayvanlar. Yabani domuzlar.
Yani gördüğünüz hani böyle pembe domuzlar var ya, onlar gibi değil buradakiler arkadaşlar. Buradakiler yabani domuz yani. Büyük domuzlar ve zarar verici domuzlar. Boyka'ya da zarar verebilecek domuzlar yani. Ve sürüsüne denk gelirsek Boyka falan dinlemezler. Hani diyorsunuz ya arkadaşlar, bazen yorumlarda görüyorum. Yok işte kangal domuzu yer, dogo arjantin var, dogo arjantin zaten domuz köpeği. İşte domuzları bir ton laf ediyorsunuz, yorum atıyorsunuz ama arkadaşlar domuzlar gerçekten güçlü hayvanlar. Boyka'nın böyle artistik yaptığına bakmayın yani. Boyka cürmün ne lan? Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Her yerim böcekler ısırdı ya. Fazla da derinliklere girmek istemiyorum. Ya böyle ses duyunca tedirgin oluyorum ya. Şöyle dört tarafımız orman. Söylediğim üzere arkadaşlar fazla ormanın derinliklerine girmeyeceğim. Çünkü hava soğuk, yağmur yağdı. Ormandaki vahşi hayvanlar yemek aramaya çıktı yani. O yüzden buralara da inebilirler. Ben tek başıma ormana girip kendimi riske atmak istemiyorum şu anda. Boyka gel. Hadi. Ama yine de biraz daha devam edeceğiz. Hala işiyor. Hala artistlik ya. Arkadaşlar böyle ormana köpeğinizi gezdirmeye getirme imkanınız varsa kesinlikle getirin böyle köpeğiniz. Rahatlar, gezer, stres atar. Gayet güzel bir şey yani. Ve imkanınız varsa siz de gezin böyle doğanın içinde. Bol oksijen. Ama tabii <laughs> domuz tehlikesi var böyle ormanlarda. İstanbul'da olmama rağmen hala domuz var. Domuz tehlikesiyle karşı karşıyayım. Yani bu kadar tedirgin olmamın sebebi daha önceden domuz saldırısına uğramış olmam. Bakalım, tamam bekle. Senden mi geldi lan o ses? Ha? Dikenlere bakın arkadaşlar ya, görüyorsunuz. Bir saattir her yerimi çizdi. Böyle büyük büyük dikenler var, ısırgan otları var. Her yerim kaşınıyor şu anda. Büyük ihtimalle böcek falan da ısırmıştır beni. Boyka hadi yeter mi oğlum bugünlük? Gel hadi ben sana yemeğini vereyim. Eve gidelim. Eva'ya da bakarız. Hadi dönelim. Şöyle sürekli tasma dikenleri takılıyor. O yüzden Boyka'yı ormanda tasmayla gezdirmeyi sevmiyorum. Biz şimdi bir dakika Boyka bekle. Biz şimdi döneceğiz ama nereden geldik? Galiba buradan geldik. İnşallah kaybolmamışızdır. Arkadaşlar galiba kaybolduk. Boyka hadi yolu bulabilirsin sen. Boyka hadi bizi eve getir. Nasıl gideceğiz eve? Galiba buradan gelmiştik ya. Ha Boyka söyle. O ses ne lan? Arkadaşlar duydunuz mu? Bir ses geldi ama. Şu taraftan geldi ses. Neyse daha fazla riske atmaya gerek yok. Dönelim.
Aa, bir şey buldum burada. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazsın. Zehirli midir lan acaba? Ben ilk defa görüyorum böyle bir şey. Evet arkadaşlar, yola doğru çıktık sayılır. Ormanın derinliklerine girebildiğimiz kadar girdik. Daha fazla da girebilirdik ama risk atmak istemedik şu an Boyka'yla ikimizdik sadece. Bir dahaki videoda daha derinliklere girebiliriz. İleride bir tane yol var, orman yolu var. Orası bayağı ormanın derinliklerinde oluyor. Daha önceki videolarda oraya gittik ama bir daha gidebiliriz. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, başladığımız yere geri döndük. Böyle bir köprüden geçmiştik. Yine geçiyoruz. Boyka son defa işiyor buraya. Boyka, atayım mı seni buraya? Ha? Atayım mı seni buraya? <laughs> Pis olmasa aslında Boyka'yı burada yüzdürebilirdik. Şöyle gördüğünüz üzere pis bir su. Nereden geldiğini bilmiyorum. Böyle devam ediyor.